İzmir'den bir izleyicimiz. Evet.
Alo, iyi günler.
İyi günler. Duyuyoruz biz sizi. Buyurun.
Hocam benim bir tane kızım var.
Evet.
5 yıl oldu evlendi. 5 yılda hiç bize gelmedi. Bizimle görüşmek istemiyor. Ben onun kapısına gittim. Ona yalvardım, yaptım. Senin yüzünü görmek istemiyorum. Ben annesizliğe alıştım. Annem öldü diyor. Herkesin yanında annem öldü dedi. 5 yıl önce pardon. Evlendikten bir yıl sonra babası da öldü. Babasının cenazesinde gelmedi.
Allah Allah.
Yüzümüzü görmek istemiyormuş. Beni ağza alınmayacak laflar ediyor hocam. Doğurmakla anne olunmuyor diyor. Telli duvaklı düğün yaptık. Her şeysini yaptık. Ama bizimle görüşmek istemiyor. Şimdi benim bir tane daha kızım var yanımda, 19 yaşında. Ben neyim var neyim yoksa bütün her şeyi onun üzerine geçirmek istiyorum. Beni istemeyeni ben de istemiyorum hocam. Bunun bir günahı var mı? Sanıyorum yoktur. Çünkü bizi reddetti. Babasının cenazesinde gelmedi. Hiçbir şekilde bizi görüşmek istemiyor. Ama bunu asıl yapan bence kayınvalidesiyle kocası. Kocası bana hocam balayında gelmek gitmek yok diye bana balayında hocam telefon açtı. Seninle görüşmek istemiyoruz diye. Hiçbir sebep yok hocam. Bunlar böyle fena insanlarmış zaten. Bizi aradılar. Bizi düğünden önce söylediler. Bunlar çok fena bir insanlar. Bunları kızınızı vermeyin diye. Ben bunları kızımı söyledim. Kızım gitmiş onları söylemiş ve sonra görüşmüyorlar hocam. Görüştürmüyorlar.
Şimdi mirastan red meselesi, öldükten sonra benim mirasımı buna verilmesin diye bir kural yok. Hem bugünkü kanunda hem de dinde böyle bir şey yok. Ancak ölmeden malınızı istediğiniz şekilde birinin üzerine yapabilirsiniz. Burada da adil davranırsanız olabilir. Adil davranmazsanız, anlattığınız gibi gerçek değilse olaylar ya da yanılıyorsanız günaha girersiniz. Dolayısıyla burada vicdanınızla baş başasınız. Böyle bir hakkınız var. Ölmeden önce malınızı istediğiniz gibi tasarrufta bulunabilirsiniz. Ama ben evlatlıktan reddettim, mirastan da reddediyorum deme hakkımız yok. Miras öldükten
Hocam o bizi reddetti.
sonra mirasımız kanunen de dinen de evlatlar arasında paylaşılır. Ona sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Ama hayattayken malı istediğiniz kişiye üzerine yaptırabilirsiniz. Adil olmak şartıyla.
Hocam o bizi reddetti. Annem yok, kardeşim yok, hiç kimsem yok.
Onlar sizin aranızdaki şey, cevabı böyle. Adil olmak şartıyla diye ben kayıt düşüyorum. Adaletliyseniz malınızı tek bir evladınızın üzerine yaptırabilirsiniz.
Sizce adilse, yani siz buna kanaat getiriyorsanız yapabilirsiniz.
Evet öyle. Hocam bir şey daha sorabilir miyim?
Buyurun.
Ben bundan 15-20 yıl önce benim kuzenlerim gelmişti. Kuzenlerimin çocukları. Onların bir tanıdığı vardı. Onu şaka yapmak için bana telefon verdiler. İstemedim. O zaman ben de 25 yaşlarındaydım filandım. Kadın o zaman duldu. Kadını korkuttuk ve kadın o gün akşam evinde yatmamış. Başka bir yerde yatmış. Bu kadın da öldü. Ben buna hakkını helal etsin diye söyledim. Etmedi. Ben şimdi ne yapacağım hocam?
Kadın mı helal etmedi?
Etmedi. Ölmeden önce hakkımı helal etmiyorum. Biz şaka yaptık diye yeğenleri söylemiş. Ablayı biz zorla yaptırdık demişler ama kadın hakkımı helal etmiyorum demiş. Ve kadın da öldü şu an.
Peki oğlu, kızı kimi var geride?
Hiç kimsesi yok hocam.
Yakınlarına iyilik ve hasenatta bulunacaksınız. Tevbe edeceksiniz. Yapılacak o. Onun adına hayır yaparsınız inşallah. Allah tevbenizi kabul etsin.
Tamam oldu hocam.
Peki efendim, başka sorunuz var mıydı?
Geleceğiniz güzel olsun.
Yok hocam, teşekkür ederim.
Hayırlı günler diliyoruz. İzmir'e selamlar.
İnşallah kızınız da barışır, doğruyu görür inşallah.
İnşallah. Hocam bu da çok zor bir durum. Yani yetiştiriyorsunuz, büyütüyorsunuz, evlendiriyorsunuz, emek veriyorsunuz ama evladınızla böyle bir sorun yaşamak.
Fakat şöyle bir şey var. Ben olsam bu hanımın yerine sonuna kadar beklerim. Yani belki tövbe edecek, yarın bir gün güzel bir dönüş yapacak. O zaman ben bütün malımı kardeşine verdim demiş olmak sıkıntı.
O zaman kardeşler de birbirine girecek o zaman.
Tabii kardeşler birbirine geçiyor.
Evet.
Öyle yapmaktansa bekle. Sonuna kadar bir ümit, dua etmek daha iyi olur.
Dua etmek lazım aslında.
Evet.
Evet hocam, böyle durumlarda yine de evlat atılmaz. Hac kuram çıktı. Hacca gitmeyip bu parayı depremzedelere verebilir miyim? Hac ibadetimi yerine getirmiş sayılır mıyım demiş hocam.
Şimdi bu soru farklı, diğer soru farklıydı.
Evet.
Bakın burada elma ile armutları birbirine karıştırmayalım. O nedir? Ben zenginim. Hac yapacak param var. Umre yapacak param var. İstersen 5 defa hacca gidebilir. Haccımı da yaparım, depremzedeye de yardım ederim. Ben bütün malımı depremzedeye vermek zorunda değilim. Ben oraya yardımımı yapıyorum. O zaman hac da bana farz ise haccımı da yapmam gerekir.
Evet.
Bu farklı bir konu. Ama yok, harçla, borçla, zorla hacca gideceksem, hac bana farz değilse, bırak kardeşim, zorlama kendini. Sana hac farz değil ki. Buraya yardım etmen daha güzel.
Tabii ihtiyaçları var.
Yardımını buraya yap derim. Hac da çıkmış, beklemişsin. Paran da var. Depremzedeye de yardımını yapıyorsun. Kimse sana hacca niye gidiyorsun diyemez.
Diyemez. Evet hocam.
Evet.
Hocam eşimle beraber biz oruç tutamıyoruz. Rahatsızlığımızdan dolayı tutamadığımız oruçların fitresini şu an için hesaplayarak depremzedelere bağış yapabilir miyiz?
Yapabiliriz.
Tekrar sorular çok geliyor. Ben de tekrar tekrar okuyorum çünkü...
Yalnız burada iki şeye dikkat etmek lazım.
Tabii buyurun hocam.
Bir, Gerçekten ciddi bir paramız varsa biz onu fitre olarak da ayrıca fidye, Ramazan fidyesi verilir de fitreleri de zamanında bayramdan önce etrafımıza vermeye çalışırız. Depremzedelere başka para gönderme imkanımız varsa bunları birbirine karıştırmayalım.
Karıştırmayalım, evet.
Ya da gönderiyorsak bizzat fakirin, ihtiyaç sahibinin, oradaki depremzedenin eline ulaşmasına da araştırmamız lazım. Yani fakire, fukaraya gitmiyor da başka işlerde kullanılıyorsa bu paralar o zaman yerine ulaşmamış olur.
Yerine ulaşmamış oluyor.
Tabii.
Yani onu da sağlıklı, güvendiğimiz, bildiğimiz yerlere vermemiz lazım.
Evet. Güvendiğimiz yerlere vermemiz lazım. Zekatımızı, fitremizi bilerek fakirin eline ulaştırmak gerek.
Evet, evet hocam. Şimdi hocam az önce demiştik ki Allahu Teala'nın kıyamet gününde gölgelendirici 7 insanı arkadaşlar hazırlıyorlar ama onlar hazırlarken hemen bir WhatsApp sorusu daha alalım.
Gölgelendirici. Peki.
Merhaba Mustafa Hocam. Benim bir sorum olacaktı size. Benim annem yatalak hemen hemen sayılır ve özellikle namaz kılmak istiyor ama sürekli idrar yolu çalıştığı için abdest konusunu nasıl halletmemiz gerekiyor? Namaz kılması için ne yapmamız gerekiyor? Beni aydınlatırsanız çok memnun olurum.
Evet hocam.
Yani yatalak nasıl abdest kalkamıyor mu diyor.
Kalkamıyor, yatalak hocam.
Ya şimdi bir insan yatağından kalkamıyorsa, abdest alma imkanı da yoksa teyemmüm yapılacak. Teyemmüm kendi yapabiliyorsa yapar, yapamıyorsa yaptırılır.
Peki hocam abdest de aynı şekilde abdestin farzlarıyla başka birisi aldırabilir mi hocam? Mesela kolu yatıyor ama bu şekilde yüzü, kolları
Su kullanma imkanı varsa olur.
olur değil mi hocam?
Tabii. Mesela su kullanma imkanı var. Birisi gelir, ona su döker, yıkar onu, ayaklarını da yıkar.
Sadece abdestin farzlarını yapabilirler.
Yapar yani hepsini, abdestin farzlarını yaptırır.
Hepsi yapar.
O şekilde imkan varsa abdest alır. Buna da imkan yoksa bir temiz toprak tepsi içine konur. Onunla yanı başında durabilir o. O toprağı her seferinde dökmesi de gerekmez. Biraz karıştırsa yeter. Bu şekilde yüzünü sonra da kollarını meshettiği zaman onu alabilir.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.